Ay, ay hırsız var komşular, yetişin.
Fadime kızım ne oluyor?
Hırsız var komşular, yetişin, yok mu buraya bir kimse?
Ah! Ah! Ula vurma da!
Yetişin komşular, yetişin.
Ula vurma, bir tarafım patlayacak da!
Onu buldum sen. Ay hırsız yetişin, ne bakıyorsunuz komşular bak.
Ula vurma! Ula ben hırsız değilim, hırsız benim altımdakidir.
Gelsenize. Oy komşular.
Fadime kızım dur. Öldüreceksin adamı, ne yapıyorsun? Çekil şöyle.
Ula kalk, kalk ula! Ula sen hırsızsın daya, ben yiyorum burada.
Oy, Temel bu. Bizim kılçık.
Kılçık mı?
Kılçık deme bana. Bana kılçık diye amica.
Kılçık mısın, kuyruk musun? Ne arıyorsun burada sen?
Sen de bir tuhafsın amica. Hırsıza sormaysın da bana soraysın. Ha bunun için geldim. Fadime'ye bir hediye getirdim. Uf, kafam biraz daha oldu.
Ay. Ula ne zahmet ettin. <laughs> Ay.
Uf, bana ne oldu? Of.
Ay. Ula nereye gittin?
Muhtar Bey hayrola?
Hırsızı yakaladık memur bey.
Ay yakalandı mı, yakalandı mı?
Yakalandı.
Hırsız yakalanmış, yakalanmış.
Aman çok şükür.
Nasıl oldu bu iş, anlatır mısınız?
Nasıl anlatayım bilmem ki. Hırsızı Kilçuk yakaladı. Kilçuk'u da Fadime yaraladı. Of Fadime of. <laughs>